Kadınların mücadelesinde önemli bir gün olan sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Kartal ilçesinde siyasi partilerin yapmış olduğu etkinlikleri görüntülemeye devam ediyoruz. Şu anda Kartal İYİ Parti İlçe Başkanlığı'nın kurulmuş olduğu e, standta e, bayan arkadaşlarına karanfil ve e, çeşitli hediyeler dağıtıyorlar. Yanımda Kartal İYİ Parti Kartal İlçe Genel Sekreteri Sayın Nalan Pehlivan var. Merhabalar. Evet, bugünün anlamını ve önemini sizden alalım. Bugün bir çalışmanız var.
Evet.
Kartal Ankara Caddesi'nde neler söylersiniz?
Efendim şimdi Genel Başkanımızın başta kadın olması sebebi değil, tüm kadınlarımızın ve emekçi kadınlarımızın e, gününü kutluyoruz. Bugün aslında e, birçok kadının vefat etmesinde e, fabrikada e, ölmesinden dolayı kanıtlanan bir gün. Aslında kutlama derken onları anma ve kadının gücünü biraz daha ortaya koymak için e, bizler bugünü kutlamaya çalışıyoruz. Tüm e, şehit annelerimizin ve e, hepsinin Kadınlar Günü'nü ben e, en içten dileklerimle kutluyorum. Amacımız burada kadınların biraz daha güçlü olmasını, daha güçlü kılmak, her şeyde daha başarılı olmak ve özellikle bu kadına şiddeti ve kadına e, kadın ölümlerinin son bulması için biz mücadele ediyoruz. Zaten Genel Başkanımız Meral Akşener bu konuda e, çok güzel atılımlarda bulunuyor. Bizler de İYİ Parti Kartal İlçe olarak ve tüm İYİ Parti olarak bu konuda e, azimle yol almaya çalışıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Başarılı olacağımızı da inanıyorum. Ben burada e, tüm kadınlarımıza birbirimize destek olmak açısından bir çağrıda bulunuyorum. E, Yani hep beraber el ele verirsek bu işi daha başarılı bir şekilde başaracağım.
Kadınların dokunduğu her yer güzelleşir.
Kesinlikle güzelleşiyor ve her noktada biz kadınlar varız zaten.
Çok, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kadın mücadelenizi biz de tebrik ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkürlerim. Sizin de Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Bakın emekçi kadınlar yine çalışıyoruz. Kadın kadına el ele mücadele veriyoruz. Burada size de çok, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Nalan Hanım. Sağ olun, teşekkürler.